Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza, sefalar getirdiniz. Bu videomuzun konusu yine Kabe'de yaşanan çok güzel, harika bir olay var. Orada Kabe'nin hasretiyle yanan bir amcamız, e, bakın Kabe'ye gittiğinde neler yaşıyor, onu neler bekliyor hep birlikte göreceğiz inşallah bu videomuzda. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın inşallah. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Eskişehir'de yaşayan bir amcamız vardı. seksen yaşında. Bir süre özlem duyduğu kutsal topraklarda en son gittiğinde vefat etti. Kabe'yi tavaf ederek hac vazifesini yerine getiren yaşlı amca öğle namazını kıldıktan sonra fenalaşarak vefat etti. Cenaze namazı Kabe'de binlerce Müslüman tarafından kılındı. Yani ona öyle bir namaz oldu ki Kabe'de bazı namazlarda, bazı vakit namazlarının sonunda topluca cenaze namazı, yani bütün Kabe ve civarında herkesin namaz kılmış olduğu cenaze namazları oluyor. O toplu cenaze namazına denk gelmesi de tevafuk etmesi gerçekten muhteşem bir olay arkadaşlar. Bu amcamız aslen Afyonkarahisar'ın Bayat ilçesi Derbent köyünden olan ve Eskişehir'in Çifteler ilçesinde ikamet eden Mevlüt Bekar bundan iki yıl önce Umre'ye gitmek istedi. Yani tam da pandemi döneminde arkadaşlar ve pandemi yüzünden gidemiyor Umre'ye. Tam yola çıktığı esnada pandemi nedeniyle Umre ve hac ziyaretlerinin yasaklanmasının ardından özlemini çektiği Umre ziyaretini gerçekleştiremeyen Bekar, geçtiğimiz on altı Aralık'ta Umre için tekrar yola çıktı. Kabe'yi tavaf etti ve öğle namazını henüz yeni kılmıştı. Ailesiyle vedalaşarak kızıyla birlikte Umre kafilesinin rehberliğinde ilk olarak Mekke'deki vazifesini yerine getiren amcamız daha sonra Medine'ye geldi. Mevlüt Bekar sabah Kabe'de tavafını yapıp öğle namazını kıldıktan sonra fenalaşarak oracıkta hayatını kaybetti ve cenaze namazını binlerce kişi kılmış oldu. Yıllardır özlemini çektiği kutsal topraklarda hayata gözlerini yuman Bekar için gerekli izinler alınarak sabah Kabe'de binlerce kişi eşliğinde cenaze namazı kılındı. Ve defin yeri arkadaşlar bakın neresi oldu?
Peygamber Efendimizin hasretiyle yanmış, onu arzulamış, onu istemiş, ona kavuşmayı murad etmiş ve bakın Peygamber Efendimiz onu nasıl da Medine'ye davet etmiş. Yani defin işlemleri Medine'de gerçekleşiyor. Medine'ye defnediliyor. Medine topraklarına gömülüyor arkadaşlar. Mekke'de öldükten sonra Medine'ye gönderilmek üzere yola çıkıyor işte. seksen yaşında Peygamber Efendimizin doğduğu yerde vefat ediyor. Peygamber Efendimizin vefat ettiği yere defnediliyor arkadaşlar. Yani gerçekten muazzam bir tablo. Herkese nasip olmayacak bir iş. Ve bu arada Mevlüt amcamız geriye Kabe'yi tavafı esnasında sanki gidiyorum der gibi el sallarken çekilen bir fotoğrafı var. Sosyal medyada paylaşılan, sosyal medyada gündem olan o fotoğrafı sanki vedalaşır gibi bir yüz ifadesi var arkadaşlar. Mevlüt amca için hem yaşadığı Eskişehir'de hem de Afyonkarahisar'ın Dervent köyünde gıyabi cenaze namazları da kılınmış arkadaşlar. Rabbim e, orada vefat etmeyi herkese nasip etmiyor. İşte gördüğümüz gibi e, kutsal topraklarda vefat etmek gerçekten çok büyük bir iş. Oranın hasretiyle yanmak lazım. Oranın manevi hazzını kalpte yaşatmak lazım. Gerçekten Mevlüt amca da oranın hasretiyle yanmış fakat pandemi nedeniyle gidemiyor. Hemen sonrasındaki sene, hemen sonrasındaki sene yani iki bin yirmi yılında gerçekleşiyor bu olay. iki bin yirmi yılında tavaf başlar başlamaz Umre tekrar yeniden başlar başlamaz Umre'ye gitmek üzere hazırlıklarını yapıyor ve Umre'ye gidiyor kızıyla birlikte. Orada vefat ediyor arkadaşlar. Kabe'de vefat etmek ve cenaze namazının da Kabe'de binlerce kişi tarafından kılınması gerçekten e, gıpta edilecek bir durum. Gerçekten herkese nasip olmaz. Rabbim eh, dileyen herkese nasip etsin diyelim. Öncelikle e, oraya hiç gitmeyen kardeşlerimize gitmeyi nasip etsin. Umre yapmayı nasip etsin. Hac yapmayı nasip, nasip etsin Rabbimiz. Nasipse arkadaşlar biz de biliyorsunuz dün de söylemiştim ama yine söyleyeceğim. on beş Şubat'ta biz de gidiyoruz arkadaşlar Umre'ye. Bizimle Umre'ye gelmek isteyen kardeşlerimiz, dostlarımız varsa bize mutlaka ulaşsınlar. Instagram'dan yazın veyahut ben size şöyle bir telefon numarası söyleyeyim. Onu mutlaka o numaraya ulaşın. Yetkili arkadaşımızın numarası sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz otuz altı altmış dört yetmiş beş Mehmet Sacit Şimşek Beyefendi'ye ulaşın. Benim selamımı da söyleyin arkadaşlar. Ulaşın, inşallah size yardımcı olacaktır. Tekrar söylüyorum. sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz otuz altı altmış dört yetmiş beş Mehmet Sacit Beyefendi sizle özel olarak ilgilen, ilgilenecektir. Size yardımcı olacaktır arkadaşlar. on beş Şubat'ta hazır olan arkadaşlar varsa hemen pasaport işlemlerinin hızlı bir şekilde yapılması gerektiği için ön kayıt oluşturalım. Az önce söylemiş olduğum telefon numarasına ulaşalım inşallah. Zaten kontenjanımız da çok belirli sayıda. Şu an neredeyse bir yarısı dolmak üzere diyebiliriz arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa bu numaradan mutlaka bize ulaşsınlar. İnşallah güzel bir umre ziyareti de gerçekleştirmiş oluruz Rabbimin izniyle. Gerçekten ben bir kez gittim. Geçtiğimiz Ekim ayında gitmiştik. iki bin yirmi iki Ekim'de. Yani inanılmaz güzellikte şeyler yaşıyor insan. Harika duygularla geri döndük. E, oradan döndükten sonra arkadaşlar bir ay kendimize gelemedik. Hala sanki oradaymışız gibi böyle e, oranın sarhoşluğuyla burada Türkiye'ye döndüğümüzde bir ay öyle geçti. E, bir ay sonra tekrar oranın özlemi size böyle başlıyor. Orayı özlemeye başlıyorsunuz arkadaşlar. İnşallah nasipse Şubat ayında tekrar gideceğiz. Rabbim nasip etsin. Gelmek isteyen bütün kardeşlerime de nasip etsin inşallah. Oraya gittiğinizde mutlaka nice güzellikler yaşıyorsunuz. Harika şeyler başınıza geliyor. Ve Peygamber Efendimizin kokusunu bütün Mekke'de duyabiliyorsunuz. Özellikle Nur Dağı'nda, Sevr mağarasında, Hira mağarasında, Kabe-i Muazzama'da, Mescid-i Haram'da Peygamber Efendimizin o mübarek kokusu böyle ta içinize içinize işliyor. Gerçekten o kokuyu her zaman arıyorsunuz. Mutlaka o kokuyu duymak istiyorsunuz arkadaşlar. Oraya gittiğinizde göreceksiniz. Rabbim İnşallah oraya e, gitmeyi gerçekten gerçekten isteyenlere nasip etsin. E, oraya gitmek de nasip işi arkadaşlar. Mesela o kadar çok zengin insanlar var. E, hesabında milyon dolarları var. Ama Rabbim oraya gitmeyi ona nasip etmemiş. Adam orayı hiç aklına bile getirmiyor. Aklına bile gelmiyor orası. Gerçekten işte bunlar nasipsiz olanlar diyelim. Rabbim oraya gitmeyi cümlemize nasip eylesin arkadaşlar. İnşallah hep birlikte gideriz. Bizimle gelmek isteyen kardeşlerimiz, gerçekten isteyenler varsa inşallah az önce vermiş olduğum numaraya ulaşın. İnşallah güzel bir umre programı yaparız. Ee, güzel yerleri, mekanları ziyaret ederiz. Peygamber Efendimiz'i selamlamaya gideriz hep birlikte. O Medine'nin o hoş havasında, Peygamberin mübarek beldesinde Peygamber Efendimizin kokusunu hep birlikte hissederiz arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Mevlüt amcamıza da Rabbim gani gani rahmet eylesin. O sevdiğine kavuştu. Gerçekten e, onun gibi olmak isteyen nice Müslümanlar vardır. Nice amcalarımız vardır, teyzelerimiz vardır. İnşallah Rabbim oraya gitmek isteyen, oranın hasretiyle yanan herkese gitmeyi nasip etsin diyelim. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.